Biz Müslüman olarak kadın olsun, erkek olsun, hayrı tavsiye etmek, iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymakla mükellefiz. Elbette aile saadetinin temelinde karı koca uyumu, eşler arasındaki maddi manevi birliktelik gelmektedir. Bu gibi durumlarda eşler arasında manevi olarak sıkıntıların ortaya çıkması, eşlerden bir tanesi dinini yaşamıyor olması, din ki en önemli unsuru namaz, namaz kılmıyor olması, hakikaten diğer eşi tedirgin edecek, üzecek, psikolojik olarak rahatsızlığına sebebiyet verecek bir durumdur. Ki aksinin olması söz konusu asla olamaz. Yani aynı evi paylaştığınız, dünya ve ahiret hayatını ortak yaşamaya karar verdiğiniz bir kimsenin namaz kılmadığını düşünmek bile insanı rahatsız eden bir olay. Bu yüzden evliliklerde evlilik kararları alınırken ilk bakılması gereken şey tarafların namazla olan, Allah'la olan ilişkileri olmalı. Allah'ına itaatkar mı? Namazını, niyazını doğru bir şekilde yerine getiriyor mu? İbadetine düşkün mü? Bu hassasiyete sahip mi? Mutlak surette bunlara bakılmalı. Bunlarda eğer bir sıkıntı varsa, diğer bütün her şeyi yerinde de olsa asla bu tür evliliklere onay verilmemeli. Evlenelim sonra düzelir. Bu çok riskli bir durum. Düzelir, düzelebilir ama düzelmezse bu asla e, kabul edilebilecek bir risk olamaz bir Müslüman için. Ama burada hanımefendi kardeşimiz e, kendisine talip olan delikanlının namazında, niyazında biri olduğu söylenmiş. Onun bu cihetine belki de aldanarak bu evlilik kararını almış. Mamafi ailesinin yanına gittiğinde de eşinin namaz kıldığını söylüyor. Demek ki burada bu kardeşimizin namaza karşı e, inançsız bir tavrının olmadığını görüyoruz. Yani bu kardeşimiz tembelliğinden, Efendim, işin hassasiyetinin şuuruna varamadığından namaza karşı lakayt. Mutlak surette namazı ona hatırlatmak gerekiyor. Namazın hayatın en önemli parçası olduğunu söylemek gerekiyor. Namazla hayatını şenlendiren ortamları ona tanıtmak gerekiyor. Yani namazı hayatının eksenine almış olan arkadaşlar bulmasına, edinmesine, ortamlar, çevreler içerisinde olmasına dikkat etmek gerekiyor. E, fakat bu noktada e, imani olarak namazı reddetmek, namazı hafife almak, namaz kılanlarla istihza etmek gibi, Allah muhafaza etsin, kişiyi imani açıdan tehlikeli mecralara sürükleyecek bir eylem ve söylem içerisinde olmadığı sürece bu savaşa devam etmek lazım. Bu emri bil maruf ve nehy anil münker vazifesini sürdürmeye gayret etmek lazım. Boşanma en son çare olarak müracaat edilebilecek bir şeydir. Unutmamak gerekiyor ki e, tarihte çok daha zor durumda olan e, hanımlar kocalarına sabretmişler ve bu sabırları neticesinde ahireti kazanmışlardır. Binaenaleyh burada boşanmak, bu savaşı kaybetmek anlamına geleceğinden bu hanım kardeşimize tavsiyemiz, kendi namazına bir zararın geleceğinden korkmadığı sürece kendi inancına, kendi ibadetine, kendi İslami hayatına bir zararın gelmesinden korkmadığı sürece iyiliği emretmeye, güzelliği anlatmaya devam edecek. Kocasına namazı telkin etmeye, onu namaza alıştıracak ve ısındıracak bir tarzda. Yoksa bazen telkin ettiğimizi zannediyoruz, teşvik ettiğimizi zannediyoruz ama o teşvik teşvik olmuyor. Aksine e, bıktırıcı, usandırıcı, belki nefret edici, ettirici bir mahiyette oluyor. Bu hususa dikkat ederek dualarına, telkinlerine, namazına devam etmeye gayret göstersin inşallah.